Herkese merhaba. Bu videomuzda alış fatura kaydını, fiyatlandırma ve etiket yazdırmayı göreceğiz. İlgili menüden alış faturası butonuna basıyoruz ya da kısa yollardan. Otomatik olarak bize hangi carinin faturasını işleyeceğimizi soruyor. Deneme olarak bir Ülker Gıda A Ş diye bir cari açmıştık. Tamam diyoruz. Başlık kısmına cari bilgileri geldi. Faturanın seri numarasına giriyoruz. E-fatura genelde artık geliyor. Oradaki uzun uzadıya yazılan fatura numarasını yazıyoruz. Daha sonra fatura tarihini de kontrol ediyoruz. Aynı gün gelmemişse fatura tarihini ve vadesini düzeltip sonra ürün eklemeye geçiyoruz. Barkod sütununun olduğu kısımda barkodları okutuyoruz. Barkod okuyucu ile. Miktarını giriyoruz. Buradaki alanda biz dört işlem yapabiliyoruz. <clears throat> Duruma göre bazen ürünün koli fiyatını ya da işte paket fiyatını yazar firmalar. Mesela örnek olarak söyleyelim. Biz her bir kolisinde on iki adet olan ürünlerden satın alıyoruz. Onun da fiyatı elli altı lira olsun. Bölü on iki dediğimiz zaman adet fiyatını otomatik olarak hesaplıyor. Biz kırk sekiz adet de alabiliriz bu üründen. yirmi dört adet de alabiliriz. yirmi dört adet bile alsak biz kesinlikle ve kesinlikle o elli altı lirayı yirmi dörde bölmüyoruz. Neden? Çünkü koli fiyatını hesapladığımız için koli adedine böleceğiz. Bu hataya düşmeyelim. Sık sık yapılan bir hatadır. Daha sonra aşağı klavyedeki yön tuşlarından aşağı inip barkod sütununa yine gelip oradan diğer ürünün barkodunu okutuyoruz. kırk sekiz adet. Bu ürünün koli fiyatı muhtemelen faturada yazıyordur. altmış iki lira bölü kolide on iki adet olduğu için bölü on iki yapıyoruz. Kesinlikle toplam adete bölmüyoruz. Enter'a basıyoruz sonrasında. Bize ürünün adet fiyatını hesaplıyor. Daha sonra tekrar alt satıra gelip diğer ürünümüzün de barkodunu okutuyoruz. Bunun da miktarını yazıyoruz. Burada aklımız karışmasın. Orada yazan birimi paket aslında değil, videoda. Yanlışlıkla bir üründe paket olarak kalmış.
Bu ürüne iskonto gireceğiz. İskonto biri açıyoruz. Genelde ilk girilen iskonto bir olur. Arzu edersek şu yukarıdaki oran kısmına yüzde on yazıp tüm satırları uygulayabiliriz. Eğer bütün ürünlerde eşit olarak yüzde on iskonto varsa. Ama bazen böyle olmuyor. Farklı iskontolar veriliyor. Onun için yazmış olduğumuz tüm iskontoları sileceğiz. Birine on, diğerine on, en alttakine de beş şeklinde verebiliriz. sıfır da yazabiliriz tabii. Faturamızı kaydediyoruz. Satış fiyatları yeniden oluşturulsun mu sorusuna evet dedikten sonra fiyat oluşturma ekranı geliyor karşımıza. Bu ekranda bize uygun şekilde ekranı ayarladıktan sonra sol taraftaki çarpıların olup olmadığını kontrol edeceğiz. Biz ne olur olmaz diye o çarpı işaretlerini sol alttaki hepsini işaretle butonuna basmayı unutmuyoruz. Sonra bu ürünler için bir kar marjı belirliyoruz. Kar marjı bir sütununa yirmi beş yazıp yandaki üç noktaya bastıktan sonra bu yirmi beş, yüzde yirmi beş kar marjı tüm hareketlere aktarılacaktır. Bize soruyor zaten. Daha sonra fiyatları bir yuvarlıyoruz. Öyle çok küsuratlı fiyatlar olmaz marketlerde. Fiyat yuvarlama işlemini yaptıktan sonra şu çarpıları tekrar kontrol ediyoruz. Bu önemli çünkü bunları yapma, kontrol etmezsek işaretli değilse o yazdığımız fiyatlar stok kartlarına işlemez. Sonra tamam diyoruz. Fiyat oluşturma da bu kadar. Sıra geldi bu faturadaki ürünlerin etiketini yazdırmaya. Genelde fatura bittikten sonra etiketi yazdırılır. Çünkü ürünleri rafa dizeceğiz. Ve rafa da etiket vuracağız. O ilgili butondan etiket yazdır dedikten sonra kaçar adet yazdıracağımızı soruyor burada. Her bir ürün için. Bir yazıp üç noktaya basıyorum. Tüm hareketler aktarılsın mı diyor. Evet diyorum. Daha sonra hepsi bir oldu. Tamam dedim. Her üründen birer adet basacak etiketler kısmına aktardı. Daha sonra yazdır butonuna basarak etiketlerimi yazdırabilirim. Buna hiç karışmadan okey diyorum. Buradan hangi etiket türünü yazacağım soruyor. Raf etiketi yazacağım. Onu seçtikten sonra tamam dedikten sonra etiketlerim yazıcıya gidiyor. Bu işlem de bu kadar. Görüşmek üzere.